Analiz Sentez'den herkese iyi sabahlar diliyorum. Haftanın dördüncü işlem günündeyiz. Piyasalarda enteresan gelişmeler de oluyor. Az sonra Profesör Kerem Aykin'le birlikte değerlendireceğiz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'nın söyledikleri enteresan ve Standard & Poor's neler anlattı ve ne anlama geliyor? Bunları konuşacağız ama rakamlara bakalım. Endeks 75.162 seviyesinden kapattı. 30'da 92.248 seviyesini gördük. Satıcılı tamamladı. Bugün dolar 1.9962'nin altında işlemler sürüyor. Euro'da da aynı şekilde bilindiği gibi İtalya'da Letta Güveno'ya çıktı. Parite 1.36.05'lerde yalnız altın yukarıda 1312 ons dolar. Tahvil faizi dün %0.36 oranında değer kaybetmişti. Almanya borsasına döndüğümüzde dün eksilerle kapattık. Hem de Fransa'da CAC 40 endeksi de %0.92 ekside kapattı. Dow Jones'ta eksilerle kapanış yaptı. Bugün vadelere baktığımızda Avrupa vadeler artıda ancak ABD vadeler eksi işlemlerine devam ediyor. 10 yıllık hazine bonus tahvilleri düştü. 2.62'lerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Brent petrolde 108.79 seviyesinden işlemlerine devam ediyor. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verileri eksik almaya devam ediyoruz. Acaba Cuma gelecek mi? Onu izleyeceğiz. Çünkü tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi gelecekti. Gelmeyecek dediler. Eğer çözülmezse, çözülürse gelecek ama değil, değil.
Çözülecek gibi değil. Zeliha, bu arada paritenin 1.36-1.40 bandına geçebileceğinden bahsetmiştik salı günü.
Siz demiştiniz. Evet, evet, evet.
Bugün bunun ilk emaresi var. Biraz sonra detaylarına gireceğiz.
Bakalım tutunacak mı orada? Onu da merak ediyoruz. Bugüne döndüğümüzde Türkiye'de enflasyon rakamları da var bu arada hocam. Es geçmeyelim onu.
Onunla ilgili de yorum yapacağız.
Fransa'da ve Almanya'da ve Avrupa Birliği'nde ve İngiltere'de PMI hizmetinin endeksleri açıklanacak. Yine Avrupa Birliği'nde perakende satışlar var. Haftalık işsizlik maaşı başvuruları Amerika'da bu açıklanmaz herhalde. Görüyoruz ama.
Bunu galiba ama şey açıklıyor. Bunu galiba özel sektör açıkladığı için
Yok, ADP dün açıklandı. 180 bin deniliyordu. 166 bin geldi ama bu galiba kamununki.
kamununki diyorsun bu.
Bloomberg tüketici güveni var. Bunu açıklarlar. Fabrika siparişleri de gelmez herhalde.
Doğru.
Bu da yine Çalışma Bakanlığı'nın yayınladığı bir veri çünkü. Yani bir tane veri var Amerika'dan bugün. <laughs> Maalesef öyle takılıyoruz. Evet ve haber başlıklarını da hızlı bir şekilde göz atalım. Hemen yorumlara geçelim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in açıklamaları var. Kıdem tazminatı fonu başta olmak üzere taşeron işçilik, esnek ve uzaktan çalışma gibi konuları içeren kapsamlı bir çalışmayı Ekim'in son haftasında Başbakan Erdoğan'a sunacaklarını söyledi. Bu arada benzin litresinde 7 kuruşluk indirim var. Dün 11 kuruşluk artış vardı. Zam yapılmıştı. Yani böyle bir gün zam bir gün indirim oluyor benzinde. Otomobil Distribütörleri Derneği Eylül ayına ilişkin otomotiv pazar verilerini açıkladı. Eylül ayında %2 daralma görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Cumhuriyetçi liderler hükümet açılıp borç tavanı şartsız yükseltinceye kadar müzakere yapmayacağını söyledi. Bu konuda Obama net.
Krizi çözmek için kongredeki her iki partinin liderlerini Beyaz Saray'a davet etti. Cumhuriyetçilerle hükümet yeniden açılıncaya kadar müzakere etmeyeceğini de söyledi bu arada, onu da söyleyelim. Boehner, Senato Demokrat çoğunluk lideri ile Senato Cumhuriyetçi azınlık lideri ve Temsilciler Meclisi Demokrat azınlık lideri Nancy Pelosi de katıldı Beyaz Saray'daki toplantıya. Bu arada Barack Obama Wall Street'e uyardı. Yatırımcılara direkt seslendi. Sanırım Wall Street'in korkmasının zamanı geldi dedi. En son 2009'da hisse alma zamanı demişti ve 2013 Mart'a kadar %114'lük bir artış vardı. Yani Obama yetişiyor oraya diyor.
Ya Obama her şeye yetişiyor galiba.
Alın, tamam, satabilirsiniz artık, %114 gördüm.
Ama dikkat et, Obama'nın bu açıklamayı yaptığı tarihte, yani 2008'de, sen onun altını 2009 Mart'ında, yani Obama'yı dinleyen her Amerikan vatandaşı veya küresel yatırımcı ne kadar kazandı?
2009 Mart. Tam krizin böyle alevli olduğu zamanı. %114 kazandı. %114.
%114 kazandı. İnanılmaz bir şey.
İyi rakam yani. Amerika için muhteşem bir rakam yani.
İyi bir rakam, dünya için iyi bir rakam.
Yani biz alıştık bazen <laughs> %120'lere ama geçmişimizde Amerika için çok korkunç bir rakam.
Yok yok. Müthiş bir rakam.
Yani kastı 4 senede %114.
Obama'ya bak nerelere yetişiyor.
Vardır onun hisseleri de. <laughs> Bu arada Bernanke de dün açıklama yaptı ama çok yankı bulmadı çünkü küçük bankaların yeni kurallardan zarar görmemesini sağlamaya çalışıyor dedi FED. Bunun dışında bir açıklama da yapmadı. Bu arada az önce bahsettim, özel sektörde istihdam Eylül'de 166 bine beklentilerin altında gerçekleşti. Beklenti 180 bin olması yönündeydi. Goldman Sachs'ın CEO'su yasa koyucuların borç tavanını artırmayarak ekonomik toparlanmayı riske attığını savundu. Bunu savunanlar artıyor zaten. Ve Avrupa Merkez Bankası politika faizinde bir değişiklik yapmadı. %0,5'te tuttu. Draghi'nin açıklamaları önemli. Genişlemeye devam ediyoruz dedi. Faizleri de yükseltmeyecekler. Bu konuda netler zaten. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi ayrıca piyasalar için her türlü araca başvurmaya hazır olduklarını söyledi. Amerika'yı 4 yıl sonradan takip ediyor Draghi. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'de hizmet sektörü endeksi 6 ayın zirvesinde iki çeyrek üst üste yavaşlamanın ardından toparlamanın korunabileceği sinyalleri geldi. Bu arada Moody's Brezilya'nın kredi notu görünümünü pozitiften durağana indirdi. Acaba Türkiye için de geçerli mi bu diye sorular var. Ancak biz ayrıştık biraz Brezilya'dan. IMF küresel finansal istikrar raporunda krizden bu yana bankaların fonlama konusunda daha güvenli hale geldiğini söyledi. Ve bu arada İtalya'da Letta hükümeti güven oylamasını kazandı çünkü Berlusconi de Letta'ya destek vereceğini açıkladı. Yani bir nevi biraz kriz çözüldü gibi orada. Bu arada S&P'nin Türkiye ile ilgili açıklamaları var. Yıl sonuna kadar Türkiye'nin notunu gözden geçireceğiz dedi. Bu ne demek? Az sonra konuşacağız.
Evet hocam, yine günaydın. Toplam 13 dakikamız var. Siz uçağa yetişeceksiniz biliyorum. Ama gündem yoğun. Bir enflasyon rakamı, TİM'in ihracat rakamları, Obama'nın söyledikleri, S&P'nin Türkiye'nin notu ile ilgili gözden geçirme hikayesi, Brezilya'nın notunun görünümün indirilmesi çok yani. Biz alıştık değil mi hocam artık yani?
Aynen.
<laughs> Garip gelmiyor bize.
İstiyorsan önce bizim enflasyon verimizle başlayalım.
Evet, onunla başlayalım isterseniz.
Bu bütün herkesi, tüm Türk vatandaşlarını ilgilendiren, piyasayı ilgilendiren bir veri.
Evet. Yakından ilgilendiriyor.
Görebildiğim kadarıyla piyasa 0.6-0.7 civarında bir enflasyon verisi bekliyor.
İTO öyle açıkladı diye belki paralelinde.
İstanbul, ondan önce de tahminler kamuoyuyla paylaşılmıştı finans kurumları tarafından. Fakat İstanbul Ticaret Odası'nın her düzenli olarak her ayın birinde açıklamış olduğu veri biliyorsun bir öncü gösterge olma özelliği taşıyor ve genellikle de ilginç bir şekilde çok çakıştığı dönemler var.
Çakışıyor. Birkaç ay çakışmadı o kadar. Onun dışında hep çakışıyor.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Şimdi o zaten 0,71 çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Tefesi de yani bizim yeni üfede 0,3 çıktı.
Artı çıktı.
Bu noktadan hareketle eğer piyasanın tahmin ettiği 0,60 civarında bir aylık enflasyon çıkarsa Temmuz ayında 8,88 ile en tepe noktayı gördüğümüz yıllıklandırılmış manşet enflasyon 7,75'e kadar gerileyecek. Enflasyonun gerilemesi, Türkiye'de ikinci el faizlerin gerilemesi, hazinenin daha makul faizlerle borçlanması ve piyasadaki genel faiz ortamının firmalarımız lehine. Çünkü belki mevduat faizleri biraz yumuşar. Mevduat faizleri yumuşadığı için kredi faizleri yumuşar. Piyasa için, piyasaya hareketlilik getirmek anlamında enflasyon verisinin iyi çıkması ya da beklenenden düşük çıkması, yıllıklandırılmış manşet enflasyonun aşağı gelmesi önemli.
Olumlu. Peki şimdi TİM'e geçelim. İhracatçılar Meclisi'nin rakamlarına geçelim. Onları da hakkında konuşalım. İlk 12,5 milyar yine. %11'lik bir artış.
Bence Eylül ayı için %11,1'lik bir artış, dünya ticaretinin yerinde saydığı bir dönem açısından bakarsan bence son derece başarılı.
Evet. Pozitif algılanmış zaten o net yani.
Evet. Ama eğer yıllıklandırılmış bazda bakarsan, yıllıklandırılmış bazda 3,3'lük artış var. Demek ki bundan önceki aylarda sıkıntılı dönemler yaşanmış. İlk 9 ayda 0,6'lık bir artış var. Fakat bununla birlikte Türkiye 150 milyar doları aşan ihracat hacmini koruma gayreti içerisinde.
151'e geçtik. Evet.
Bir de bu yıl için unutulmaması gereken detay, bu geçen seneki o muhteşem altın ihracatı bu sene çeşitli gerekçelerle yok.
Altın var. Altın ithalata döndü.
İthalat var ama Türkiye İhracatçılar Meclisi bu özel konumdaki altın ihracatını geçen sene de bu sene de zaten verilere katmıyordu. Çünkü tabii bu TİM'in hesabın içerisinde bu tür özel altın ihracatları yok.
Net gösterge o zaman bu. Yani.
Tamamıyla sektörel anlamdaki mal ticaretiyle ilgili veriler var.
Peki ve tabii Amerika'da geçmeden önce bu S&P'nin söylediğine bir ne demek istedi acaba?
Hı hı.
Yani yıl sonunda gözden geçirmeye gidebiliriz, gideceğiz, gidebiliriz değil.
Ben
Ama onun öncesinde olumlu açıklamaları da var, olumsuz da var işte. Cari kırılganlık devam ediyor, sıcak para problem vesaire.
şimdi izleyicilerimizle geçen hafta, ben geçen hafta İstanbul'da S&P'nin, Standard & Poor's'un ve Fitch'in Türkiye değerlendirme toplantılarının biraz daha kırılgan geçebileceğinden endişe ediyordum. Birazcık da katılmadığımı da söylemem lazım. Yani bunları ben defalarca yazdım yazılarımda. Yani S&P ve Fitch ve derecelendirme kuruluşları Türkiye'ye bu dönemde bu ortaya koyduğu mücadele nedeniyle haksızlık yapmamalı diye. Fakat sonra şunu fark ettim. Geçen hafta birçok hem yazılı hem de görsel medyadaki bilgi setinden anladığım kadarıyla S&P ve Fitch yurt içi piyasalardaki profesyonelleri ve ekonomi çevrelerini rahatsız edecek bir açıklamada bulunmamış. Yani evet. Türkiye ekonomisiyle ilgili olarak <clears throat> kırılganlıklara işaret etmek kadar aslında Türkiye'nin bütün bu kırılganlıklara rağmen işi iyi götürdüğüne dair mesajlar da ağırlıklı. Bu beni şöyle bir noktaya getiriyor. Eğer 27 Ağustos'ta bir kur göstergesi ortaya koymuş olan Sayın Erdem Başçı ve Merkez Bankası yönetimi yıl sonundaki enflasyon hedefi açısından, enflasyon tahmini açısından, kur tahmini açısından, cari açığın sakinleşmesi açısından biliyorsun 30 Eylül Pazartesi günü Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu dış ticaret rakamlarında dış ticaret açığında bir miktar azalma, özellikle de ithalatta bir miktar yavaşlama gözlemlendi. Dolayısıyla şey yapıyorlar, yani derecelendirme kuruluşlarının endişelerini giderecek veri setiyle yola devam ediyoruz. Bakarsın Aralık ayında S&P bir sürprize imza atarak Fitch ile Moody's'in yanına katılmak anlamında Türkiye'nin derecelendirme notunu bir kademe arttırabilir ve bu çok enteresan olabilir tabii.
Yatırım yapılabilir. 3 tane notumuz olur.
Aynen öyle. O da bize çok zorlu bir 2014 yılında, yani şu anda S&P'nin
Düşürür mü acaba? Düşürmez ama herhalde. Düşürme olasılığı daha düşük ama olsa gerek S&P'nin. Çünkü 2 tane yatırım yapılabilir varken.
Türkiye'nin derecelendirme notunu yani bir kere derecelendirme notumuzun düşmesine sebep olabilecek bazı hatalar yapmış olmamız lazım. Bütçeyi delmemiz lazım. Enflasyonun kontrolden çıkmış olması lazım. Cari açığın kontrolden çıkmış olması lazım. Bankacılık sektöründe zafiyetlerin artmış olması lazım. Bunların hiçbirisi yok. Dolayısıyla yani Türkiye'nin evet cari açıkla ilgili kırılganlığı var ama bunları yönetemediğimizi söyleyemeyiz. Baktığında çok enteresan. Yılbaşından bu yana Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tahmin ediyorum önümüzdeki haftanın sonuna doğru, biz seninle önümüzdeki hafta Perşembe Cuma da yayın yapacağız. İnşallah o tarihlere yetişirse, sanıyorum herhalde yetişir. Şu ödemeler dengesinin son verilerine de bakalım, izleyicilerimize paylaşalım. Eğer Türkiye'ye net kaynak girişi devam ediyorsa, son açıklanan veri ona işaret ediyordu. Net kaynak girişi varken tamam cari açıkla ilgili bir kırılganlık olabilir ama Türkiye'ye net döviz giriyorsa nasıl düşüreceksin kardeşim Türkiye'nin notunu?
Evet.
O yüzden o perspektiften baktığında bence S&P'nin aynen ifade ettiğin gibi Türkiye'nin görünümünü pozitif olarak teyit etmesi veya notunu yükseltmesi, görünümünü durağana çevirmesi veya notunu düşürmesinden çok daha kuvvetli bir ihtimal.
Bundan daha yüksek. Son 4 dakikamız kalmış. Amerika'ya da geçelim isterseniz. Obama çok böyle net konuştu. Yani bir de diyor ki yani ben öyle şeylere gelmem. Yani masaya oturmam. Bütçeyi çözeceksiniz. Yani hiç yumuşamayacağım diyor. Net söylüyor bunu ve sıkıldım diyor ben artık bunların böyle tehditkar davranışlarından. Bunu söylemiş.
Ya sonunda Obama,
Sıtkı sıyrıldı yani. Bunu söylemiş. Evet.
sonunda Obama Amerikan Anayasası'nın kendine vermiş olduğu olağanüstü durumlarda kullanılacak olan yetkiyi kullanır, tavanı da yükseltir, hepsine de selamı çakar.
Tabii.
Şimdi bu anlamda baktığın zaman Cumhuriyetçilerin şöyle bir perspektiften yaklaşmaları itibarlarını daha da felaket bir noktaya getiriyor. Ha, Cumhuriyetçilerin dış politikada Türkiye'nin bulunduğu coğrafyayı yorabilecek bir eğilim içerisinde olmalarını dikkate aldığında Cumhuriyetçilerin Amerika'da bir sonraki başkanlık döneminde de demokratlara karşı başarılı olmaması bir Türk vatandaşı olarak benim işime gelir.
Şansları zayıflamış. Muhtemel.
Yani Cumhuriyetçiler hoca sen kim oluyorsun diyebilirler. Bir şey diyemem ama ben bir Türk vatandaşı olarak eğer kendimi düşünüyorsam, ülkemi düşünüyorsam demokratların dış politikası beni daha çok rahatlatıyor. Çünkü öbürlerinin ne kadar sert olduklarını biliyorum.
Ve şahinler yani savaşçı adamlar.
Şimdi bu perspektiften bakıldığı zaman Çay Partisi de Tea Party de ortalığı karıştıran bir şey.
Evet. Öyleymiş. Obama özellikle onu da vurgulamış.
Tabii ortalığı karıştıran bir şeye sahip.
Yani Amerika için kötü bir şey demiş. Yani böyle alternatif Amerika'nın iyi olmasını istemeyen partilerin böyle hareketlenmesi demiş, hoş değil.
Aynen. Aynen. O gereken mesajları vermiş.
Evet.
Cumhuriyetçiler kendilerini topuktan, bacaktan vurmak için şöyle bir saç diyorlar ki Obamacare, yani Obama'nın 1 Ekim sabahı itibariyle fiiliyata geçirmeyi başarmış olduğu yeni sağlık reformu bizim bir sonraki başkanlığı yarışını da kaybetmemizin garantisi.
Yürürlüğe giren.
Çünkü 50 milyon bugüne kadar sağlık sigortası kapsamına hiç girememiş Amerikan vatandaşı sigorta kapsamına girdi.
50 milyon demiş.
Tabii ki bu Demokrat Parti'ye ve Obama'ya, artık Obama bir daha seçilemez ama Demokrat Parti'ye mutlaka oy olarak dönecek. Bu yönüyle bakıldığı zaman Cumhuriyetçiler diyorlar ki sizin daha da fazla karizma kazanmanıza ve bizim bir sonraki başkanlık seçimini garanti kaybetmemize sebep olan bu sağlık reformu konusuna geri adım atarsanız biz de bütçeyi geçireceğiz. Obama diyor ki dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Böyle bir itiraflı rezalet olabilir mi?
Hiç, evet.
O zaman Obama da diyor ki kardeşim ben sizi artık muhatap almıyorum. Ne istiyorsanız yapın. Tabii Amerikan toplumu sağlık reformu 50 milyon, 309 milyonluk bir ülkede 50 milyon Amerikan vatandaşının ömründe ilk defa sağlık sigortası kapsamına girmesinden söz ediyoruz.
Sistemine girmesi, evet.
Bu iş ciddi. O yüzden bence şu anda taksimetre Cumhuriyetçilerin aleyhine çalışıyor.
Bir de Obama da
Obama da diyor ki abi uzattığınız kadar uzatın ama ben sana söyleyeyim. Bak dün bunu bir bankamıza akşam bir toplantı vardı. Benden ricacı olmuşlardı. Orada da söyledim. Amerika benchmarktır. Benchmark İngilizce bir tabir. Yani Amerika demokrasi, insan hakları ve bir Hükümetin düzgün yürütülmesi konusunda örnek ülke olmak zorundadır.
Evet.
Amerikan devletinin özel mekanizması kongreye bir süre sonra gelir der ki oğlum sizin Amerikan devletini rezil etme hakkınız yok.
Evet.
Hakkınızı başınıza alın derler. Aa, bir bakarsın Cumhuriyetçiler o laf geldikten sonra yelkenleri indirmek zorunda kalmış.
Ciddi. Evet. Şimdi hocam size hemen uçağa yetiştirelim bu arada. Endeksi de söyleyelim, 75.772 seviyesinde endeks rakamları açılmaya gelmeye başladı yavaş yavaş. Hocam çok teşekkür ediyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz.
Rica ederim. İzleyicilerimizden bir istirhamım var. Dolar endeksinde 82-78 puana dikkat etsinler. Şu anda 80 puanın altına kırıldığı için Amerika'daki bu gerginlik dolara değer kaybettiriyor. Çok net söylüyorum. Eğer bu söz konusu endeks 78 puana yaklaşır ve onu kırarsa Euro dolar paritesinde yukarı doğru hareketin sertleştiğine, paritenin 1.40'a doğru gittiğini görürüz.
Evet.
O zaman da benim söylediğim olacak. İçeride de dolar TL kuru 1.94-1.98 bandına girmiş olacak.
Bandına oturabilir. Hocam çok teşekkür ediyoruz uyarılarınız için de izleyicilerimizin soruları geliyor ama cevaplayamayacağız.
Ben teşekkür ederim.
Vaktimiz doldu. Tekrar teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, analiz sentezin sonuna geldik ama şimdi kentsel dönüşümü konuşacağız az sonra.